Tüm işlenmiş et ürünlerinde kullanılan katkı maddesi olan sodyum nitrit kansere sebep olur. Sodyum nitritin en büyük zararı en fazla cenin, bebek ve çocuklar üzerinde görülür. Doktor Aidin Salih Gerçek Tıp kitabında böyle söylüyor ve ekliyor. Sodyum nitrit işlenmiş et ürünü olan sosis, salam, pastırma, sucuk ve diğerlerinde kullanılır. Sodyum nitrit hem koruyucu hem renklendirici hem lezzet artırıcı olarak kullanılır diyor hekim. İşlenmiş et ürünlerine katılan sodyum nitrit ürün paketlerinde E250 koduyla bulunur. Sodyum nitrit vücuda girdiğinde kansere sebep olan nitrosamine dönüşür. Nitrosaminler doku hasarına, mutasyona, kolon kanserine, karaciğer kanserine, pankreas kanserine, beyin kanseri ve lösemiye sebep olur diyor sevilen hekim. İçinde sodyum nitrit bulunan marketlerde satılan işlenmiş ürünler baş dönmesi, baş ağrısı, nefes almada zorluğa neden olabilir. Nitrit ve nitratlar kanı etkileyerek dokuların oksijen almasına ve beslenmesine mani olur diyor. Bu katkı maddesi kemik iliği bozulumuna ve bunun sonucunda kemik iliği yetmezliğine ve ağır kansızlığa sebep olur diyor. Doktor Aidin Salih'in işlenmiş et ürünlerine katılan katkı maddeleri konusundaki uyarıları çok mühimdir. Çoğu insan bu tür sebeplerden dolayı eti, kıymayı güvendiği kasaptan veya bildikleri bir çobandan alıp kendileri kesip etini kendi aralarında paylaşabiliyorlar. İşlenmiş sucuk, salam, sosis gibi ürünleri evine sokmayan insan sayısı da oldukça fazla. Peki siz bunca olumsuzluğa rağmen içinde ne olduğu belli olmayan işlenmiş et ürünlerini çocuklarınıza yedirir misiniz?